Evet Akhisar'ın nabzı takipçileri, bugün yine sokağın nabzını tuttuk ve en çok yine Tahir Ün'deki trafikten şikayetler aldık.
Akşam saatlerindeyiz. İş çıkışı. Gerçi pazar günü ama yine de çok büyük bir yoğunluk var Tahir Ün Caddesi'nde. Arkamızda görüyorsunuz zaten arabalar çift sıra park etmişler. Zaman zaman burada trafik yoğunlaşıyor ve çok adım adım gidiliyor ve araçlar artık çok dur kalk yapmak zorunda kalıyorlar. İnsanlar da zorlanıyor değil mi kaldırımlarda yürürken?
Çok fazla zorlanıyorlar. Kaldırımlara geçmeye çalışırken bile insanlar birbirine ezecek duruma geldiği anlar oluyor. Evet, şikayet edildiği kadar var.
Evet, bir de esnaf haklı olarak tabii ürünlerini kaldırıma da çıkartıyorlar ama bu sefer vatandaşlar iyice yürüyemiyor. Özellikle engelliler, işte bakın motor da var mesela şu an tam önümüzde kaldırımda bir de motor var. Engelliler ve bebek arabası olan değil mi bayanlar çok zorlanıyor.
Herkes zorlanıyor. Hatta şu an bir sürü araç da burada park etmiş durumda. Bu da aslında esnafı da zor durumda bırakıyor. Esnafın da hiçbir şeyi görünmez halde şu an sattıkları ürünler falan. Buraya gerçek anlamda bir çözüm bulunması gerekiyor. Çok acil bir şekilde.
Evet, şu çift sıra parkın bir an önce kaldırılması gerekiyor. Tahir'in de trafiğe kapatılması gerekiyor bence. Takipçilerimize de soralım. Yani sizce Tahir'in trafiğe kapatılmalı mı? Neler yapılmalı değil mi? Bunları soralım.
Evet, hem yorumlarda hem de anketimizde cevapları bekliyoruz. Tahir Ün trafiğe kapatılmalı mı?